Herkese merhabalar sevgili İSAR üyelerimiz ve İSAR Turkey takipçilerimiz. Bugün harika bir konuğum var her zamanki gibi. Kenan Yasin Bölükbaşı ile birlikteyiz. Ee, çok heyecanlıyız çünkü yaklaşan bir webinarımız var ve onunla ilgili şimdi e, bilgileri kendisinden dinlemek istiyoruz. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum Kenan Bey'e. Merhabalar.
Hoş bulduk Gaye Hanımcığım. Yani süper bir azimle gidiyorsunuz. Gerçekten ben de izliyorum böyle dışarıdan. Ee, çok güzel yaptığınız bütün bu katkılar astrolojinin gelişmesine dair, ülkemizde bunun devam etmesine dair. Yani size enerjimizi ve sevgilerimizi gönderiyoruz şu anda.
Çok teşekkür ederiz. E, Valla enerjilendirdiniz bizi. Aynı e, güzel dilekler ve görüşler bizim için de sizin hakkınızda geçerli. Nedir o? Harika bir Instagram sayfanız var. E, YouTube kanalınız da oldukça aktif. Gerçekten de e, hatta ulaşmak isteyenler lütfen takip etsinler. Biz de takdir ediyoruz. Yeni jenerasyonun e, değerleri gerçekten şu anda yükseliyor astroloji anlamında. O yüzden de bir değerimiz de bizim de şu anda burada. Harika. Şimdi dokuz Kasım akşamında nelerden bahsedeceğiz, ne yapacağız? Öncelikle şunu düşünmeyin bu videoyu gördüğünüz anda. Ben İSAR üyesi değilim ki değil. E, konuşmamızın sonunda size anlatacağım. Üye olmasanız bile nasıl izleyebilirsiniz? Bunun imkanı var. E, hemen dinleyelim. Başlığınız ne? Neden bahsedeceksiniz? Böyle bizi bir heyecanlandırın ya. <laughs>
Tabii ki, tabii ki. Şimdi e, nihayetinde çok farklı bir jenerasyonda yaşıyoruz. Yani e, bu zaman dilimi içerisinde e, ben meslek göstergeleri seçimi adlı konuyu e, tercih etmek istedim. Bunu anlatmak istedim. Çünkü bu konuyla ilgili birçok deneyimim, deneyimim var. E, velhasıl insanlar da bileceklerdir ki yani üniversite bittikten sonra ne yapacağım e, durumu başlıyor <laughs> yani insanların hayatında. E, ve hani ben neye hizmet etmeliyim? Acaba benim e, bereket kapılarım hangi alandan açık? Ki bunu daha önceden düşünmesi gerekiyor aslında bizim jenerasyonumuzun. Ama e, yani üniversiteye girmeden evvel aslında hani bunların tercihlerinin yapılması, nerede uzmanlaşılabilmesiyle ilgili. Ama üniversiteler bile bunun farkında ki e, çift yandal e, yaptırtıyorlar. <laughs> Bunun haricinde hadi sen şunu da al bakayım, belki onu seversin de onunla birlikte bir gidersin gibi. Gerçekten inanılmaz kanayan bir yara. Hadi biz belki bizim ve bizden sonraki jenerasyon biraz kurtulmuş olabilir ama onların çocukları, onlara vereceğimiz şifalar, onlara vereceğimiz danışmanlıklar ki birçok profesyonel astrolog bizi takip edecekler İSAR Club, yani bunun için var zaten, bizler için var. Ve bunları dışarıya aktarırken bu farkındalıkla uğraşmamız gerekiyor. Yaşım gereği de çok daha yakın hissettiğim için kendimi bu duruma. Dedim ki hani İnsanların nasıl yönlenmesi gerektiğiyle ilgili astrolojik göstergeler bize neleri hizmet ediyorlar? Şimdi tradisyonel astroloji tekniğini biz birçok yerden, en başta Sharon Knight, <laughs> çok seviyorum kendisini de bildiğiniz gibi. Yani en başta oradan bir geliş, bir kapımız var. Ama ondan sonraki süreçlerde çıkan durum modern teknikleri de kullanmamız gerektiğini öğretti bize. Çünkü modern dünya o kadar değişti ki, Gayecim, şimdi şu anda mesela şey var, su altında golf topu toplayıcılığı diye bir meslek var. <laughs> Yani hani bunu geçmiş kadim astrologlar nereden bilsinler, böyle bir şeyi nasıl tahmin etsinler? Efendime söyleyeyim, işte köpek gezdiriciliği diye, hani cat walker, dog walker diye meslekler çıkmış durumda şu anda. Yani o kadar sıra dışı, o kadar multidisipliner arası, yani o işlerden bahsedebiliriz. Bu tür bu süreçler peki astrolojide hangi gezegenle hitap ediliyor? Biz bunlara nasıl yönlenebiliriz? Kendi hayatımızda hani mesleğimiz haricinde finansal kaynaklarımızı da nerelerden elde edebiliriz? Yani o kadar türlü türlü yatırım araçları var ki, o kadar türlü türlü hani bambaşka yerlerden para kazanç kapıları sağlanabilen zamanlar var. Yani bu zamanlarla ilgili astrolojideki göstergeler bize neleri ifade ediyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki tradisyonel kaynaklara bağlı kalarak. Çünkü çok fazla modern yorumlar yaptığımız zaman tradisyonel astrolojiden uzaklaşmaya başlıyorsunuz. Ve e, o zaman e, aslında doğru yorumlardan da sapıyorsunuz. Ben bunu kanıtlamak da istiyorum. Yaptığım örnekler var. E, mesela geçmiş hani kadim astrologlar demişler ki Mars denizciliktir demişler. Yani hani şimdi biz Mars'a baktığımız zaman demircilik görürüz, daha boks görürüz, savaş görürüz, başka şeyler görürüz ama denizle ne alaka deriz? Biz onu Neptün'e bağlarız, balığa bağlarız, Jüpiter'e bağlarız. Halbuki Mars ile e, denizciliğin bir alakası var. Ve bununla ilgili de örnekler var, çalışmalar var. İşte bunları hem biraz paylaşacağım, hem bir tradisyonel astrolojiyi tekrar şöyle bir köpürteceğiz. Hem böyle hani çalıştığını göreceğiz hala ki. Çünkü ilk kadim bilgiler yani çok çok önemli. Hem de bunun üstüne modern tekniklerle böyle tuzu biberi yapacağız ve o yönlenmede e, onları anlatacağız. Bir de ben burada yola çıkarken çok fazla hata yaptım Gaye. Yani hani e, bile isteye aslında hepsini de topladım. Bu olur mu acaba, olmaz mı diye. Çünkü deneyip yanılıyorum yani. Hani deneysel astroloji bir şekilde <laughs> gidiyorum bildiğin gibi. Ve dedim ki hani buradaki süreçte yapmam gereken şey, ben bunların bir notunu alayım. Hangisinde yanıldım, hangisinde doğru çıktı. Ve çok güzel böyle yollar e, çıkarttım. Onunla ilgili de hani sıkça yapılan yanlışlar ve nasıl bakılması gerek diye kendi bakış açımla anlatacağım tabii ki.
Hmm.
Ee, insanlar hani kullanabilirler, e, izleyicilerimiz, e, katılanlar, e, yani mesleğini profesyonel anlamda yapmak isteyenler, e, bu şekilde ilerletmek isteyenler de çok fazla faydalanacaklarını düşünüyorum. Çünkü e, şu anda günümüzde para birçok şeyin kapısını açan da bir <laughs> durumda. E, keşke öyle olmasa. E, ama e, alver dengesi, alver yasası ile birlikte gidebilecek çok güzel bir gösterge yani. Onları söyleyebilirim. Şimdilik böyle bir keseyim. Hani e, ben hep konuşuyorum. Sen arada birazcık soru sor ki ben dengeleyeyim kendimi. <laughs> Yoksa ben baştan sona anlatacağım.
Süper.
<laughs>
Süper açıkladın. Bayılırım böyle akıcı konuşanlara. <laughs> Kendim de böyle bir başlayıp cümleyi bitiremeyen bir insan olduğum için çok iyi anlıyorum seni. E, harika bir açıklamaydı bence. E, benim hemen aklıma mesela bir soru geldi. E, ebeveynlere danışmanlık verme konusu çok enteresan. Hiç düşündün mü? Mutlaka düşünmüşsündür. Ne düşünüyorsun? Mesela e, diyelim ki on beş yaşında bir genç arkadaş var. Ebeveyni onun adına danışmanlık almak istediğinde yardım ediyor musun? Ya da şimdi hepimiz meslektaşlarımıza hitap ediyoruz ya bir anlamda. Aslında bu konudaki fikirlerini merak ettim bir anda.
Evet. Çok güzel, çok güzel <laughs> soru. Biz böyle astrologlar hep aramızda konuşuyoruz ve çok eğlenceli bir şey ve bunun bu platforma gelmesi de çok güzel. Çünkü ISAR Club aslında bu.
Evet.
Yani e, bizim birbirimize erişmemizi sağlıyor bu konuda. Onun için hani e, gerçekten bunun içinde olmaktan çok mutluyum.
Hı.
E, üyelik yaptığımdan beri çok mutluyum bunun içinde <laughs> olmaktan. Hani e, çünkü hani bizi e, ortak bir dili konuşuyoruz. Bir başka kişi konuşmuyor ki bunu. Benim asker arkadaşlarım var. Söylüyorum onlara. Ya bir uyu kendin Allah aşkına diyorlar <laughs> bana ama hani benimle aynı dili konuşabilen bir platformun içerisinde olmak ve bunun uluslararası olması inanılmaz bir veli nimet.
Hı hı.
Yani çok güzel bir işte yapıyorsun e, Gaye. Onu da söyleyeyim şu anda.
Like.
Şimdi e, bu soruya dönersem eğer e, çok zevk alıyorum. Bilhassa tam bu seçim ve tercih aşamalarında çok zevk alıyorum.
Hı
Neden? Çünkü biz astrologlar bir başkasının yerine seçim yapamayız ya. Şimdi o, o etik ve ahlaki yargılarımız olduğu için onun için çok zevk alıyorum. Çünkü onu konuşturuyorum. Onun hayatındaki o yeteneklerini görüyorum. Mesela otuz derecelik açılar direkt yetenek açısı net çalışıyor.
hı.
Yani iki tane gezegenin arasında otuz derecelik açı gördüğünüz an, hele ki işte e, Merkür ile Güneş zaten olmuyor, yirmi sekiz dereceden fazla uzaklaşmıyor ama hani Venüs ile Güneş'i gördünüz ya da başka bir göstergeleri gördünüz, net yetenek açısı. O çocuktan ya piyano çalıyor ya resim çal-, resim çiziyor ya başka bir şey yapıyor.
Hı
İnanılmaz etkili. Diğeri de e, yaş dönemleri yöneticilikleri.
hı. Hı.
E, ve o yaş dönemleri de çok fazla çalışıyor ve biz burada işte e, Moon on First, işte e, on beş dersek on beşe gelen işte e, Venüs on First olacak artık. Çünkü on üç on dörtten ergenlikten sonra kişi yirmi iki yaşına kadar, güneşine kadar Venüs'le çalışıyor. Onun için Venüs'ü A S C'ye yürütüp ilerletip açtığımız haritada inanılmaz derecede onun bütün her şeyini içine açtırmaya vesile oluyor ve çok güzel doneler veriyor bize. Onun haricinde bütün zaten genel natal haritası, M C noktası, işte meslek part of profession'ı, meslek göstergeleri, e, pars substantiatesi, <laughs> işte finansal göstergeleri, bunlarla hepsini değerlendiriyoruz. İşte, e, ve ben şeye de bakıyorum Gaye. Hani biraz Başak Burcu olmamın da vesilesi olabilir. Hep B plancı, B plancı <laughs> olarak.
E, o kişi, o çocuk o mesleği tercih ettikten sonra önündeki yıllar, hani minimum bir beş yılı nasıl gidecek, bir de ilerletiyorum, ilerletim <laughs> teknikleriyle de bakıyorum yani hani o, o beş yılında başına bir şeyler gelir mi, tercihini değiştirir mi, neler olur gibi.
Hı.
Bir de ekstra şundan çok zevk alıyorum. E, mekan analizi yapıyoruz onlarla birlikte.
Hı.
Yani kimi e, çocuğun mesela diyorum ki yatılı uzak bir yere gitmesi çok daha iyi gelebilir kendisine. Tabii ki kendisinin seçimi tercihi. Siz bir sunun bakalım, önerin. E, annelerle daha çok konuşuyoruz zaten. Genelde hep onların seçim ve tercihleri, onların yapamadığı şeyleri e, çocuklarına yaptırmak istemeleriyle uğraşıyoruz. Biliyorsunuz bizim ülkemiz toprak ülkesi. Yani biz hep sahip olmak istiyoruz bir şeylere. <laughs> E, genelde bu ülkeden e, çıkan anne ve babalar çok koruyucu ve kollayıcı oluyorlar ister istemez. E, onlarla uğraşıyoruz ama ikamet astrolojisi de çok çalışıyor.
Evet.
Yani benim kuzenimin mesela <laughs> direkt e, Bilgi Üniversitesi'nden geçen, o kampüsünden geçen bir Satürn hattı var ve yedi yıldır hala okuyor üniversiteyi. <laughs> Yani hani bir türlü e, <laughs> yani o Satürn onu yavaş yavaş ağır ağır uzattırıyor. Yani bu geçen hatlar, bu hatların takip edilmesi, e, yani o kadar çok çalışıyor ki gittiğim benim yine askerlikten örnek vereceğim, Burdur'da yaptım ben. Satürn ve M C hattımın, orta noktamın geçtiği direkt hat oradan geçiyor Burdur'dan ve e, Satürn benim altıncı evimde, Oğlak Burcu'nda direkt askerliği anlatan bir yer ve M C de direkt işte benim e, aslında kariyerime başlamak için oraya adım atmam gereken bir yer olarak gözüküyor.
Hı.
Çünkü askerlik her şeyimi engelliyordu. Hani kariyerime, mesleğime ne zaman başlayacağım, neler yapacağım gibi. Yani kartografi de inanılmaz çalışıyor. Bak bir soru sordum, neler çıkarttım şu anda.
<laughs>
Ama astroloji böyle, arkadaşlarımız biliyorlar yani bizim nelerle ilgilendiğimizi, değil mi bizi izlerken?
Evet, çok boyutlu düşünmek lazım. Çok boyutlu düşünmek lazım. Süper. O zaman sorularınızı da hazırlayın gelin arkadaşlar. Öyle görünüyor. <laughs> Çok fazla veri alabileceksiniz gibi görünüyor Kenan Bey'den.
Çok güzel.
Harika. Ee, şimdiden heyecanlandık gerçekten. Ne yapabilirsiniz peki? Şimdi e, bu videonun altına açıklama kısmına bir adet e, yıllık üyelik linki, bir de tek webinar satın alma linki koyuyorum. E, nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız, kafanız karıştıysa yine bana ulaşabilirsiniz. E, onun dışında linkler bu videonun altında. Oraya bakarsanız hemen göreceksinizdir. Yıllık üyelik yaparsanız yılda yüzün üzerinde webinara ek bir ücret olmadan ulaşabilirsiniz. Kenan Bey'inki dahil. Ve e, her ay en az bir tane, yani en az demeyelim bir tane e, Türkçe webinarımız oluyor. Her pazarda İngilizce webinarlar oluyor. Başka diller biliyorsanız. Mesela Yunanca biliyorsunuz, Fransızca biliyorsunuz. O dillerin Star Club'ları da var. O da harika bir e, bence seçenek. Onun dışında başka herhalde söyleyecek bir şeyimiz yok. Biraz da söyleyeceklerimizi pazartesiye saklayalım. Çok teşekkür ediyorum Kenan Bey.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.